Beden algı bozukluğu tedavisi. Plastik cerrahi, şekillendirme ve yeniden yapım cerrahisidir. Doğuştan veya sonradan olma her türlü fiziki bozuklukların düzeltilmesiyle bu cerrahinin kapsamına girmektedir. Kozmetik, estetik cerrahi, plastik cerrahinin en çok bilinen kısımlarındadır. Bugün bilinenin aksine plastik cerrahi alanında en büyük kısmını estetik cerrahi dışındaki konular oluşturuyor. Estetik ve güzellik kavramı yıllar içinde değişikliğe uğradığı gibi güzellik anlayışı da toplumdan topluma değişiyor. Günümüzde neyin estetik olarak kabul edildiği tartışmalıdır. Bugün dünyada ve de ülkemizde bir estetik çılgınlığı olduğu gerçek ve estetik ameliyat yaptıran kadın ve genç kızların sayısı her gün katlanarak artıyor. Özellikle son yıllarda sosyal medya, sinema, televizyon dizileri gibi kitle iletişim araçları aracılığıyla magazin dünyasının örnek alınan kişilerinin, film artist ve aktrislerinin ya da spor dünyasının ünlü kişilerinin öne çıkarılarak yoğun programlar yapılıyor olması. İnsanlar bu iletişim araçları vasıtasıyla sürekli bir imaj bombardımanına tabi tutuluyorlar. Bu estetik operasyonların tetiklediği bir gerçek. Giyim endüstrisi, kozmetik endüstrisinin sürekli pazarladıkları, oluşturdukları güzellik algısı ile insanların beyinlerini negatif yönde etkiledikleri bir gerçek. Görüntü ve ses frekanslarıyla insanların etki altına almak, duygusal olarak etkilemek mümkün. Günümüz dünyasında kitle iletişim araçlarının insanları duygusal olarak etkilediği ve yönlendirdiği gerçeğini tartışmasız olarak kabul etmemiz gerekiyor. İletişim araçları vasıtasıyla insanlara gerçekçi olmayan beden görünümünün abartılı biçimde vurgulanması, erişilmez bir kusursuzluk şeklinde lanse edilen kişilerin önermeleri ve insanlara başarı ya da mutluluğun ancak bu vücutlarla erişilecekmiş gibi abartılı bir sanal dünya sunulmasının yanı sıra kişide içe dönük, çekingen, güvensiz, pasif kişilik yapısının ya da yaşamının erken dönemlerinde bedensel görünümle ilgili alaycı sözlere maruz kalmanın da beden dismorfik bozukluğun gelişimine yatkınlık olması mümkündür. Bununla birlikte son dönemlerde teknolojik gelişmeler ve estetik operasyonların kolaylıkla ulaşılabilir ve satın alınabilir bir hale gelmesiyle beraber bağımlılık ve takıntı boyutundaki bir estetik çılgınlığı kendini göstermektedir. Bir hastalığa bağlı veya doğuştan gelen fiziksel sorunları gidermek amacıyla çalışan estetik cerrahiye başvurulması çok normal bir durumdur. Anormal çirkinlik inancının obsesif kompulsif bozukluk, kişilik bozuklukları, somatoform bozukluklar, şizofreni, duygu durum bozuklukları içeren pek çok bozuklukta ortaya çıktığını biliyoruz. Beden dismorfik bozukluğu ya da beden algısı bozukluğu kişinin fizik görünümündeki gerçek fakat önemsiz bir kusuru ile ileri derecede meşgul olması ile kendini gösteren bir sorundur. Hastalar küçük bir kusuru varsa bile ortaya çıkan sıkıntı kusura oranla çok şiddetlidir. Hastaların Vücut kısımlarına dair kaygıları bütün yaşamlarını derinliğine etkiler. Hastaların kaygıları sosyal ortamlarda şiddetlenir. En sık üzerine durulan vücut bölgeleri görme sıklığına göre yüz, saçlar, burun, cilt ve gözlerdir. Hastaların yaklaşık 3'te 1'i bu kaygıların ötürü eve kapanıp kalır, 5'te 1'i kadarı da intihar girişiminde bulunur. Özellikle ergenlerde yapılan çalışmalarda yaklaşık %50 oranında dismorfobik belirtiler olduğu sonucuna ulaşılmıştır. Bu olgulardan az bir bölümünü klinik tanı olacak şiddettedir. Başlangıç yaşı 15-20 yaş arasındadır. Kadınlarda erkeklere, bekarlarda ise evlilere oranlar çok daha sıktır. Bilinmesi gereken beden dismorfik bozukluğu olan hastaların sözde kusurlarını tedavi etmeye yönelik cerrahi girişimler, dermatolojik yaklaşımlar ya da diğer tıbbi tedaviler hemen her zaman başarısızlıkla sonuçlanır. Cerrahi müdahalelerden sonra da aynı problemler devam edecektir. Çünkü sorun zihinseldir. Bedenle ilgili bir algı bozukluğu söz konusudur. Cerrahi müdahale sonucu zihinlerdeki algı değişmediğinde cerrahlarla tartışmalar mahkemelere kadar gidebilir. Bu sorunlar nedeniyle hastalar genelde estetik cerrahlara gittiklerinde psikiyatristlere gitmeleri uzun süre ya da psikiyatristlere gelmeleri gecikmiştir. Tedavinin en önemli şeyi değerli ve çekici olmanın gerçek anlamda yeni bir bakış açısı getirmesini sağlamasıdır. Özgüven duygusunu çocukluğundan itibaren kişinin kendisi inşa eder. Kişinin kendi hakkındaki düşündükleri sonuçta kendi gerçeği olur. Değerli hissetmek ve öz saygı insanın temel ihtiyaçlarından biridir. İnsanın yaşamındaki yetersizlik yaşaması kaçınılmaz bir duygudur. Çünkü insan kusursuz olarak dünyaya gelmiyor, kusurlu değildir ve kusursuz olması da imkansızdır. Onun içindir ki bu hastalara cerrahi müdahaleden önce psikiyatrik müdahale gerekir. Cerrahi yöntemlerle psikolojik olan bir sorunun ameliyat çözülebileceği genel olarak kabul edilmektedir. Beden algı bozukluğunun yenmenin yolu, özgüven kazanmanın tek yolu kişinin kendisini sevmekten, kendini olduğu gibi kabul etmekten, tüm kusurlarıyla kendini beğenmekten, kısaca kendi hakkındaki olumsuz düşüncelerini değiştirmekten geçer. Çünkü siz hayatınızın yaratıcısısınız. Bunu düşüncelerinizle yaptınız ve yapıyorsunuz. Hayatınızdaki her şeyi, beden algısı, duygusu, yetersizliği dahil her şeyi siz hayatınıza çektiniz. Düşünce ve duygularınızdan neye odaklanırsanız onu hayatınıza çeker ve onu yaşarsınız. Özgüvenli olmadan, dolayısıyla özgüven kazanmadan komplekslerinizi, bedeninizle ilgili algı bozukluklarını yenemezsiniz. Korkularınızı yenmeden eylemde bulunamazsınız. Eylemde bulunmadan da başarılı olmanız mümkün değildir. Düşüncelerimizi değiştirmek zor diyorsunuz. İlk bakışta öyle görülebilir. Düşünceleriniz duygularınızı, duygularınız hislerinizi oluşturur. Düşünceleriniz vücudunuzun görüntüsünü, işleyişini ve sağlığını etkiler. Bedeninizi herhangi bir organıyla yaşadığınız algı bozukluğunu aşmanın ve kendinize özgüven kazanmanın kalıcı bir noktaya gelmesi için temel bir nokta var. Evet, bu temel noktayı anlarsanız ancak o zaman bu sorunu aşabilirsiniz. Özgüven kazanırsınız. Kendi gerçeğinizi yaratan sizsiniz. Temel nokta bu. Unutmayın, yalnız sizsiniz. Vücudunuz düşüncenizin bir ürünüdür. Yapılan çalışmalar psikiyatrik tedavilerin hastalarda etkili olduğu bildirilmektedir.